Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli ve bahtiyar kardeşlerim, Cemil Kılıç adında bir ilahiyatçı. Bu kişi açıkça ben Kur'an'ın azimuşan Allah'ın kelamı olmadığına kanaat ediyorum. Kur'an Allah'ın kelamı değildir diyor. Kardeşlerim, bir kimse ateist olur, deist olur, dinsiz olur veya başka bir dinin mensubu olur. Kur'an-ı Azimuşşan'ı inkar edebilir. Biz bunu çok acayip karşılamayız. Çünkü adam zaten kafirdir, Müslüman değildir. Kur'an-ı Kerim'i de inkar ediyor. Zaten inanmış olsa, iman etmiş olsa adı Müslüman olacaktı. Şimdi bu Cemil Kılıç'ın beyanına göre ben Müslümanım diyor. Öteki taraftan Müslümanlığın iman esaslarından olan Allah-u Azimuşşan'ın son kitabı Kur'an-ı Kerim'i inkar ediyor. Allah'ın kelamı olmadığına inanıyorum diyor. Hadi bunu Cemil Kılıç da söyleyebilir. Lakin ilahiyatçı maskesiyle söylemesi bizi dehşete düşürmüştür. Neden? Burada problem onun inkarı, onun dinsizliği, imansızlığı değil kardeşlerim. Buradaki sorun onun yetiştirdiği nesillerin ne halde olduğu, ne durumda olduğu. Biz bundan seneler evvel işte böyle İmam Hatip, ilahiyat talebelerine geliyorlar. Efendim anlamadıklarını anlatıyoruz. Bazı kitaplar, itikat eserleri okuduk, okuyoruz. Orada biz onlara Nüzul-i İsa'dan bahsederken aleyhisselam diyor ki hocam benim hocam dedi ki böyle bir şey yok. İsa aleyhisselam nüzul edecek diye göğe kalktı diye bunların hepsi masal hikaye. Yani bunu anlatan talebe İmam Hatipli. Kardeşlerim, İmam Hatipli bunu yaparsa ilahiyatçı efendim lisede lise talebelerine din kültürü öğretmenliği yapan bir kimse Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu inkar ediyorsa ki ediyor, e bu nesil ne olacak? Bizim çocuklarımızın hali, geleceği ne olacak? Kardeşlerim, böyle dinimizi muhafaza edemeyiz. Allah için duyarlı olalım. İslam hamiyetimiz olsun, kıskançlığımız olsun. İnsanlar hep kendilerini, herkes bir davaya adamış. O dava için ölüyorlar. O dava için her şeyi yapıyorlar davaları uğruna. Boş, batıl ama bizimki hak. Kur'an-ı Azimuşşan'ı savunmak bugün her Müslüman üzerine Allah'ın hakkıdır. Celle Celaluhu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hakkıdır.
Bu kadar efendim sahabe efendilerimiz, müçtehitler, müfessirler onların hakkıdır. Ahirette kazanırsak buradan kazanacağız kardeşlerim. Rabbimizin kelamını savunduk diye, Rabbimizin kelamını inkar edip bir de o kelamı öğrettiğine, efendim onun eğitimcisi olduğuna kendini inandırmış bir adamın görevde kalması düşünülemez. Bunun acilen o görevden azledilmesi lazımdır. Milli Eğitim Bakanlığı'na duyuruyoruz. Vesaire görevlilerden rica ediyoruz. Allah rızası için neslimizi ifsad eden, çocuklarımızı dinsizleştiren, ya biz bu çocukları ne çilelerle, anneler babalar ne zorluklarla yetiştiriyor, o yaşa getiriyor. Dinini, diyanetini muhafaza etsin diye gidip onun başına bir din kültürü öğretmeni seçiyor, koyuyor. Bu din kültürü öğretmeni dinsiz. Ne olacak bu neslin hali? Bunlar tabii hep kıyamet alametleri. Lakin bizler uyanık Müslümanlar olacağız İnşallah. Şuurlu Müslümanlar olacağız. Böyle hainlerin, böyle efendim dini mübin İslam maskesine bürünüp dini inkar eden, Müslüman evlatlarını ifsad eden dinsizlerin yer aldığı kadroların boşalmasını, oradan bunların diskalifiye edilmesini sağlayacağız. Bunun için şöyle diyoruz: Cemil KILIÇ görevden alınsın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.